Valla o kadar kötü durumdayız ki buranın haline bakın, yani gerçekten o kadar iğrenç durumda ki burası. Yani kokuyor, pislik içinde çocuklarımız var. Yani görüldüğü gibi ne diyeyim ki, yani şu hale bakın. Burası böyle, diğer mahalleye gidin bakın. Az ileride oturuyorum. Orası da aynı şekilde. Yani biz artık bu durumdan gerçekten bıktık yani. Sürekli böyle ama çok kötü bir durumda gördüğünüz gibi. Yani bu durumdayız. Koku yayılıyor, evet, camlar açılamıyor, havalandırılamıyor evlerimiz. Bu kokular yayılıyor, bu pislik içerisinde her yer. Yani çocuklar çıkıyor, oynuyorlar bu çöplüğün içinde. Yani İzmir gibi bir yerde bu böyle olmamalı kesinlikle. Şuranın halini görüyorsunuz, buranın pisliğini de görüyorsunuz. Bence bunu Buca Belediyesi sizin de görmeniz gerekiyor. En çok sizin görmeniz gerekiyor. Şu durumun haline bakar mısınız? Hiç İzmir'e böyle bir durum yakışıyor mu? Yakışıyor mu? Siz söyleyin. Yakışmıyor asla.
Mikrop. Hijyen açısından çok kötü bir şey. Ama grev yapıyorlar. Onlara da bir şey diyemem. Onların da bir hakları vardır, savunuyordur. O kötü koku oluyor tabii ki. Tabii ki rahatsız oluyoruz. Hele sıcak hava olsa daha da kötü olacak. E, belediyenin önlem alması gerekir ona göre. İşçilerin de koruması gerekir.
Zamanında yatmıyor galiba. İşçiler de ondan greve gittiler veya protesto.
Peki bir kirlilik oluştu. Bundan bahsedebilir miyiz?
Bizler yani ben yetişkinim de küçük çocuklar var. İlla ki buradan okula falan gidip geliyorlar. E tabi sorun hepsi ya. Hani şunun ne kadar ne bakteri, mikrop taşıdığını bilmiyoruz ki. Abi bak mesela bura böyle karşı tarafa İki aydır belediyenin bizim sokak komple çöp yığını. Ya o süpüren otomatik araçlar geçiyor. Ortasını alıyor, kenarlar böyle yığın çöp duruyor. Ya canı sağ ola, biraz sağdan gitsen ne olur alsan? Olmuyor. E demek ki bu kontrol edilmiyor. Yani orada oturan insanlar niye gelip bakmıyorlar sokağa, caddeye, nasıl yapıyorlar diye. Hoş bir görüntü yok tabii.
Şey, gezmek, o şey WhatsApp. Size acaba abi hiç bilmiyorum ama hepsi.